Selam arkadaşlar. 2025 Üniversite Tercih Kılavuzu yayınlandı. Hemen şöyle ÖSYM'nin sitesinden bakalım. Şöyle ana sayfaya geldikten sonra şuradan bakabiliriz. Duyurunun detayına kısaca bir bakalım. Şimdi buradaki duyuruda da belirtildiği gibi yayınlanan kılavuz ön bilgi amaçlı yayınlandı. Şu anki yayınlanan kılavuza göre de tercih listemizi oluşturabiliriz. Şöyle kılavuza tıklayalım. Kılavuza baktığımızda zaten ön bilgi amaçlı diye de burada bilgisi var. 1 Ağustos geldiğinde tekrardan kılavuz yayınlanacak ve tercihlerinizi ona göre yapmanız gerekir. En son hali 1 Ağustos'ta yayınlanmış olan kılavuz olacak. Muhtemelen bununla aynı olur. Buna göre de tercih listelerinizi yapabilirsiniz. Tercihlerinizi açık öğretimden yapacaksanız arkadaşlar bize de ulaşabilirsiniz. Şurada WhatsApp iletişim numaramız var. Şurada kısa videomuz da var. Bunu da izleyebilirsiniz. Tercihleri nasıl yapıyoruz? Sadece tercihlerinizi yapmıyoruz. Üniversiteye yerleşene kadarki tüm süreçlerde sizlere destek sağlıyoruz. WhatsApp'tan yazarak bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açık öğretim tercihleriniz için bize ulaşabilirsiniz. Şimdi kılavuz yayınlandı. Tercihlerimize buradan nasıl bakacağız? Nasıl tercih listesi yapacağız? Ön lisans tercihi yapacaksanız tablo 3'e bakacaksınız arkadaşlar. Lisans tercihi yapacaksanız tablo 4'e bakacaksınız. Tablo 3 neredeymiş? 20. sayfadaymış. Şuraya 20 yazalım. Tablo 3'e geldik. Buradan bakabiliriz. Şöyle biraz daha büyütelim. Tercihlerinizi arkadaşlar buna göre yapabilirsiniz. Program adı, program kodu. Burada genel kontenjan var. Okul birincisi kontenjanı var. Şehit gazi yakını kontenjanı şurası. Burası 34 yaş üzeri kadın kontenjanı. Burası depremzede aday kontenjanı. Depremzede aday kontenjanı yine var. Şuraya da dikkat edin arkadaşlar. Koşul şart varsa burada numaralar olacaktır. Koşul şartlara da bakmanız gerekir. Başarı sıralaması şurası ve puanı da şurası arkadaşlar. Buna göre bakacaksınız. Başarı sıralamasına göre tercihler yapıldığı için başarı sıralamasına göre bakacaksınız. Bu şekilde kılavuzu inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani başarı sıralaması şurası. Şurayı dikkate alacaksınız. Puan önemli değil. Birinci tercihlerde puan önemli değil. Başarı sıralamasına göre bakacaksınız. Kılavuzu buna göre inceleyebilirsiniz. Mesela açık öğretimleri tercih edecekseniz şurada Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim, Açık Öğretim diye yazar önünde. Şöyle hızlıca da ulaşabilirsiniz. CTRL F'ye bastığınızda açılan yere açık öğretim yazarsanız hızlıca açık öğretim bölümlerine de ulaşabilirsiniz. Veya belli bir üniversite arıyorsanız buraya aradığınız üniversiteyi yazıp hızlıca üniversiteye de ulaşabilirsiniz. Veya bölüm kodlarını buraya yazarsanız hızlıca bölümlere de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mesela açık öğretimlere nasıl bakacağız? Şöyle açık öğretim yazdığımızda açık öğretimleri direkt karşımıza çıkardı. Şöyle aşağı ok işaretlerine bakarak açık öğretim bölümlerine bakabiliriz. Mesela engelli bakımı ve rehabilitasyon, genel kontenjan bu, okul birincisi kontenjanı bu. Şöyle şehit gazi yakını kontenjanı yok.
34 yaş üzeri kadın kontenjanı şu. Bunlarla ilgili zaten kanalımızdan videolar paylaştık arkadaşlar. 34 yaş üzerine nasıl tercih yapılır? Ek puanınız varsa ek puan nasıl kullanılır? Bunların hepsinden bahsettik. Şöyle engelli bakımı ve rehabilitasyona bakıyorduk. Sıralaması nedir? 1.571.000 sıralaması var. Zaten puanı dikkate almıyorsunuz. 1.571.000 altında sıralamanız varsa bu bölümü tercih edebilirsiniz anlamına gelir. Bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Sıralamanıza, puanınıza, puan önemli değil. Sıralamanıza bakarak tercihinizi yapabilirsiniz. Tercih listenizi oluşturabilirsiniz. Tekrar söyleyelim, açık öğretimden tercih yapacaksanız bize ulaşın arkadaşlar. Bizler açık öğretim tercihlerinizi yapıyoruz. Tercih listenizi de oluşturuyoruz. Üniversite kayıtlarınız da olsun. İkinci üniversite istiyorsanız ikinci üniversite kayıtlarınız da olsun. Tüm süreçlerde süreç sonuna kadar sizlere destek sağlıyoruz. Bizlere ulaşabilirsiniz. Şöyle lisanslara geçti. Lisanslarda puan türü de önemli. Puan türü şurası bakın, sözel. Anadolu Üniversitesi mesela şu bölümü tercih edecekseniz, görsel, işitsel tasarımı tercih edecekseniz sözel puan türünüzden şöyle sıralamanız olması gerekir. Sıralaması şurası. 1.075.000 sıralamanız olması gerekir. 1.075.000'in altında sıralamanız olması gerekir. Lisansları tercih edecekseniz puan türü de önemli. Mesela işletme tercih edecekseniz eşit ağırlık puan türünden sıralamanız 878.000 olması gerekir. 878.000'in altında olması gerekir. Bu şekilde bakabilirsiniz. Tercihlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Lisans tercihi yapacaksanız da tablo 4'e bakıyorsunuz. Tablo 4 kaçtaymış? Şuradan 136'daymış. 136 yazalım. Tablo 4'e gelelim. Tablo 4'e de buradan bakabilirsiniz. Lisans programlarına tercih yapacaksanız buradan kontrol edebilirsiniz. Başarı sıralaması şurası. Buraya göre bakacaksınız. Puanı dikkate almanıza gerek yok. Aynı şekilde az önce anlattığımız gibi yine 34 yaş üzeri kadın kontenjanı, depremzede kontenjanı şurada zaten sütunların başında ne olduğu yazıyor. Ona göre tercihlerinizi yapabilirsiniz. Tercih listenizi oluşturabilirsiniz. Tercih listenizi oluşturmak için de şuradaki kodu alıyorsunuz. Bölümün başındaki kodu alıyorsunuz. Hangi bölümü, hangi üniversiteyi tercih etmek istiyorsanız bölümün başındaki kodu alıp tercih listenizi yazıyorsunuz. 1-13 Ağustos arası tercihler başladığında da ÖSYM sayfanıza yazıyorsunuz. Tercihlerinizi bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada kılavuz ön bilgi amaçlıdır diye yazıyor. Ancak 1 Ağustos'ta yayınlanacak olan kılavuzla aşağı yukarı aynıdır. Herhangi bir fark olmayacaktır. Yine de tercihlerinizi arkadaşlar 1 Ağustos'ta yayınlanacak olan kılavuza göre kontrol ettikten sonra yapın.
Kılavuzun linkini videonun açıklamalar kısmına da bırakırız arkadaşlar. Direkt videonun açıklamalar kısmından kılavuza ulaşabilirsiniz. Tercihlerinizi açık öğretimden yapacaksanız WhatsApp'tan yazarak bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tercihler başlamadan da bize ulaşabilirsiniz. Bize ulaşırsanız şimdiden çalışma yaparız. Tercihler başladığında, yeni kılavuz çıktığında da 1 Ağustos'taki kılavuza göre kontrol edip tercih listenizi size hemen ulaştırırız arkadaşlar ve sizler de ÖSYM sayfanızı yazıp tercihinizi yapabilirsiniz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı da mutlaka takip edin. Buradan her konuda videolar paylaşıyoruz. Her konuda bilgi paylaşıyoruz. Önümüzdeki süreçteki tüm işlemlerle ilgili de bilgiler paylaşacağız. Abone değilseniz abone olarak mutlaka kanalımızı da takip edin arkadaşlar.